Merhabayın sevgili AberTV izleyicileri. Sizleri bugün bir anketten haberdar etmek istiyoruz. Edirne'de yerel sandık başına gidilmesine azıcık bir zaman kala AK Parti adaylarını sobelemek için sizlerin karşısına iki tane aday fırlattı. Birisi Tuna Bekleviç, diğeri ise Ahmet Günşen. Bu anketi de yapmak isterseniz cep telefonunuzdan mesaj yaz bölümüne girip Tuna Bekleviç yazıp 3412'ye ya da Ahmet Günşen yazıp 3412'ye yollayabilirsiniz veya. Ayrıyetten bu anket Turkcell ve AOE hattı olanlara beleş olurken Vodafone'a ise bir SMS bedeliyle ücretlendirilecekmiş be ya. Ve yine ayrıyetten Edirne'nin geleceği Edirne'nin zenginliklerinde ve ortak aklında saklıymış. Onların demesi bile sevgili izleyiciler. Kimi istiyorsunuz aday, onu seçin, yollayın gitsin be ya. Bu şehre iyi insanlar gelsin, yere kalsın. Siz biliniz yapacağınızı. Haydi başka bir haberde görüşmek üzere be ya.